Merhaba. Nasılsınız? Baksana. Ben buraya nasıl gideceğim? Ben bunları nasıl gideceğim? Şu mesafeyi
Büyük saçma. Pimapen yaptırsaydın.
Yok hocam.
Cam.
Çok özel. Bugün hangi minibüse binsen 50 kilometre gidiyorsun zaten.
Şöyle herhalde abi.
Şey gitmeye başladı. Depremli olduğundan sonra gitmeye başladı. Artık ufak ufak sokuyoruz şeyleri.
Programlar uygulamaya başladı.
3 hafta oluyor. 3 hafta oldu mu 20, 40, 25, 50, 75 kişi oldu.
Sen geliyor musun? Hayatında kaç kere namaz kıldın ya?
Kaç defa geldi sen diyecek.
Beşte kalktığın var mı? İki rekat namaz kılınca kendinizi bir şey zannediyorlar. Tabii. Bak görüyor musun? Şu ses ayaklarına var ya.
Bu dışarısını yaptırırlarken dedim ki
Kim yapıyor?
ustaların işi
Organize kim yapıyor? Bunlar dekoratörler boyama yapmışlar.
daha fazla maliyet çekecek. Anladın mı?
Ha. Biliyor musun? Şu eksik 3 sene uğraşıyor.
Ondan
Öyle sıcak ama bizde cami olsun.
Ama şimdi sadece hepsi yönleri aynı şeye doğru bakıyor, merkeze doğru bakıyor. Uzaktan bakıldığı zaman farklı desen çıkar. Yakından bakıldığı zaman farklı desen çıkar. Normalde 10 köşeli olmasına rağmen farklı görünüyor. Çizimler, merkezden kaçmaları hepsi farklı.
Sen dinlemiyormuş da kaybediyor.
Uzaktan bakıldığı zaman farklı çıkar. Kullandığımız kaplama bakımından teferruatlar. Kaplamalar hepsi yurt dışından gelen kaplamalar. Normalde kullandığımız şeylerden hepsinde flotalar farklı farklı. 3 tane 1, 2, 3, 4 flotalar birleşerek tek tek yapılmakta. Şimdi biz buradaki desenleri Osmanlı'da kullanılan 10 köşeli yıldızdan gittik. Bütün flotaları tek tek kesilerek uzaktan bakıldığı zaman başka desen, yakından bakıldığı zaman başka desen olacak şekilde tasarlanmıştır.
Bütün sütunları kapladık ve kaplama her sütunda da normalde Selçuklu deseni olmasına rağmen hepsinde de farklı görünüm çıktı ortaya. Keza bunlarla tamamlanması için alt sütun altlıkları ve sütun kafalarını da ve kirişleri de aynı marküteriyle dekupaj çalışmasını uyguladık. Bunlar tamamen el işiyle yapıldı. Herhangi bir makine kullanılmadı. Yani flataların kesilmesi, ağaçların kesilmesi, bantlanması, zımparalanması A'dan Z'ye el işiyle çıktı. Caminin sütunları boştu. Yani bir boya vardı. Ben de boş olduğum için bir teklifte bulundum cami yönetimine. Bu tarz şeyleri kapatırsak daha güzel şey olur ve dünyada ilk defa böyle bir şey yapılacak diye. Çünkü komplike diye. Onlar da kabul ettiler ve bu şekilde başladık.
Başla.
Yani tepesinde millet merak ediyor. Şeyde herkes şey yapıyor.
Ulaşırlar aralara. Bakınca başka oradan derinlik verecek. Köklerle sedefi, o köklerin deseniyle sedef.